Şimdi bugün annemlere yemek yapıyoruz. Çünkü çok hayırlı bir evladım. Çünkü ders çalışmam gerekiyordu. Ne yapsam çalışmasam falan derken dedim ki bu akşam akşam yemeğini ben yapayım. <laughs> Ve menümüzde köri soslu tavuk, makarna, bu kadar var. <laughs> Yapmayı bildiğim tek şey olduğu için şöyle bir 3-4 ayda bir yaparım. Ve ben ne yaptım biliyor musunuz? Gerçekten üşenmedim ve gittim. Göğsümü aldım. Kremalarımı aldım. Köri aldım. Daha bu kız ne yapsın? Hayır, ne yapsın yani. Neyse, mutfaktaki maharetlerimi bilen bilir. Bir videomda güzel bir şekilde Nescafe yaptığım bir kısım vardı. Hatırlarsınız. İşte onun üzerine biraz daha şöyle mutfak skilllerimi geliştireyim dedim ve bu akşam akşam yemeği benden. Ay ışık da nasıl hiç bilmiyorum. Neyse, İnşallah iyidir. Alttan flash koydum. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Onlar önemli değil. Önemli olan sohbet. Şimdi başlayacağım. Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Önce şunları jülyen jülyen doğrayacağız. İnşallah annemin bıçakları iyi kesiyordur. Bu çok iyi kesiyor ya benziyor. Bugün saçımı toplayayım. Ellerimi yıkadım ha. Hı. Her seferinde bir öncekini nasıl yaptığımı unutuyorum. Yani bu artık bir 6. 7. yapışım falan olacak. Yok yani onu <laughs> bir öncekini nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Görünüyor mu? Görünüyor herhalde. Ay. <laughs> Öf. Neyse, yerken güzel oluyor. Bu arada şu anda vize haftam bittiği için evimdeyim. Anlamamışsınızdır belki. Vize haftası fena değildi yani. <laughs> Bir çarpmadı değil hani, yalan yok ama yine de ortalamaydı. Ve buraya geleceğimi kimse bilmiyordu. Biletimi bir anda aldım ve yani sürpriz yaptım. Kimsenin haberi yoktu. Bir tek son dakika artık baktım ki gerçekten yol çok uzuyor. Babamı aradım, dedim ki gel beni buradan al. Dayanamıyorum artık, gel beni al. Yani yolu yaraladıktan sonra babama söylemiş bulundum ama annemler bilmiyordu ve yani o kadar güzel bir tepki verdiler ki ya tam tam beklediğim tepki. Yani videoya çektim o anı ama koyar mıyım bilmiyorum. <laughs> Emin değilim, koymayabilirim.
Ben var ya bunların hepsini karantinada yapmayı öğrendim. Ya ben karantinada çok mutluydum. Millet böyle şey diyordu ya işte çok sıkıldım artık yeter bitsin falan. Ben tabii ki insanlar çok acı çekti falan, onlar tamam ama hani eve kapanma fikrini seviyordum. Ben oradan sonra evcimen oldum. Yani ben o kadar mutluydum ki gerçekten <laughs> hani karantina bitti diye ağlayacaktım. Her işimizi evden yapıyorduk. Ben istediğim her şeyi, ya spora başlamıştım ya ben evde kendim spor yapıyordum. Asla yapmayacağım bir şeydi. İşte o karantinada her gün mutfağa giriyordum. <laughs> Annem o dönem çok mutluydu o yüzden. Her gün giriyordum. Çeşit çeşit yemek, tatlı. Her gün bir tatlım kesin vardı. O kadar merak salmıştım ki mutfağa. Yani mutfak, spor. Gerçekten ikisi de asla yapmayacağım şeyler ama yaptım. Sonlara doğru biraz artık sıkmaya başlamıştı. Yalan yok ama yine de iyiydi ya. Biz böyle her gün gündüz işte biz dersimize giriyorduk. Annemle babamın işlerine geçiyorlardı bilgisayara falan. Akşam 6-7 gibi böyle yemek yiyip salona gidiyorduk. Her gece bir şey izliyorduk. Hobbit'i bitirdik, Yüzüklerin Efendisi'ni bitirdik, Harry Potter bitirdik, Percy Jackson, yani aklınıza ne geliyorsa, hangi film serisi geliyorsa. Kitap okuyordum, ders çalışmıyordum. Ya her şeye vakit vardı ya. Karantina ne güzelmiş. Neyse. Şimdi beni linçlemeyin ha. Yani ben evi seviyordum. <laughs> Hı. Birincisi bitti. Şimdi ikinci. Bu sanki başka bir şey ya. İki tane farklı şey mi aldım ben, ne yaptım? Neyse yani. Tavuk ikisi de. Biri bir yeri, biri bir yeridir. <laughs> Bir şey olmaz. Aşçı mı olsam? <laughs> Bir tek körili tavuk yapmayı bilip el lezzetli zanneden kız. Arkadaşlarım mesela mutfağa böyle girdiğimi falan bilmez. Onların yanında asla mutfakta elim sürmem. Çünkü bir kere öğrenirlerse bir daha bütün yemekleri ben yapmak zorunda kalırım. Sanırım bu videodan sonra da artık öğrenmiş oluyorlar. Özür dilerim. <laughs> Evet, ben yıllardır yemek yapmayı biliyorum. Yorulmak. Son. Ben son parçayla cebelleşirken siz de gidip bir like atabilirsiniz isterseniz. <laughs> Bunu da burada ilk defa söyledim ha. Dün akşam uzun zaman sonra bir komedi izleyelim falan dedik. <laughs> Ölümlü Dünya seyrettik ve <laughs> Feyyaz Yiğit yapmış yine yapacağını. Başta ilk bir yarım saat gerçekten lan ben ne izliyorum oldum yani, yalan yok ama <laughs> çok iyiydi. Bitti.
Ve ellerimi yıkamaya gidiyorum. Ay, acaba biber var mı ya? Biber çok güzel oluyordu buna, bir dakika. Yok. Neyse olsun. Yani ne yapayım? Şimdi bunlar bir burada dinlensin biraz. O sırada makarnayı koyalım. Bir an uzun makarna yok zannettim. Yani köri soslu bir menüde uzun makarna yemek bir kültürdür. O yüzden ödüm patladı ama buldum. En arkada kalmış. Kültür deyince de aklıma hep Seda Sayan geliyor. <laughs> Çorap bir kültürdür. Ben çorap kadınıyım. Şimdi şunu açacağız. Dur önce bir tencereye su koyayım. Hatta sizi şöyle alayım. Durun. Şimdi şuna suyumu koyuyorum. Vallahi yapacak bir şey yok. Sonra su kaynayınca makarnayı koyacağım. Sonra da diğer tavaya tavuğu ekleyeceğim. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Vlog bitti. Hadi gidebilirsiniz. Şakalar şakalar. Beklerken bir havuç yiyeyim bari. Göze yararlı. Kışın annem bir tane bardağın dibine limon sıkardı. İçine de bir sürü havuç doldururdu böyle ince ince doğrayıp. Böyle oradan aldığım zevk var ya, hiçbir şey vermezdi kışın bana. Bir de sıcak çikolata. Sobanın karşısına oturur böyle havuç yerdik. <laughs> Her havuç yediğimde bunu hatırlıyorum. Yaşlandım. Az önce suya tuz katacaktım önden. Sonra durdum, dedim ki eğer tuz katarsam daha geç kaynar, kaynadıktan sonra tuzu katayım. Kimya bilgilerini nerede mi kullanacaksınız? Mutfakta. <laughs> Hocalara hep şey derim ya böyle, hocam bu bilgiyi nerede kullanacağız? Açtım bekliyorum, bir türlü kaynamadı. Ha, üf. Tuz da katmadım oysa. <laughs> Tuz demişken tuzu da çıkarayım. Valla unutuyorum sonra katmayı. Bu arada ben şu anda bunu çekerken YouTube Wrapped'leri açıklanmış. <laughs> Oo, ne kadar karanlık oldu. Ne kadar fark ediyormuş iyi. Telefon flaşı ha. Kısıtlı imkanlarla. Su kaynadı. Perçemlerim çıktı. Tuz değil mi? Ha. İtalyanlar sinir oluyor ya böyle ortadan kırıyorlar falan. <laughs> Videolar var, çok komik.
Makarnayı da salçalı mı yapsam? Ben salçalı yapayım birinde. Saat kaç bu arada? Yarım saat, bir saat arasında gelirler muhtemelen. Tamam, bu kendi kendine bir şeyler yapsın. Şimdi ben salçalı yapmaya karar verdim. Salça için ne yapıyorduk? Tereyağı, salça, tuz, nane. <laughs> Her şeye nane katmam. Tereyağı mı sıvı yağ mı? İkisinden de biraz katayım. Domates salçası. Kimseye ihtiyacım yok. Güzel kokuyor. <laughs> Benim aklıma şu an burada anlatamayacağım bir şey geldi ama <laughs> o arkadaşım videonun burasını izlerken bana mesaj atacak. <laughs> Salak ya. Neyse, salçayla olan ufak bir anımı hatırladım. Şimdi ben şöyle bir şey gördüm. Hani biz bunu böyle koyuyoruz, sonra böyle tencereye üstüne yapıyoruz, sonra su akıp gidiyor, burada kalanını yapıyoruz ya. Bunu mesela şöyle koyup şöyle süzdürmeyle ilgili bir şey gördüm. Onun doğruluk payı nedir? Yani bana o da mantıklı geldi. Çünkü yani mantıklı. Ama hangisi doğrusu acaba yani? Bunu yapan ne düşündü merak ediyorum. Bence olmuş ya. Bir dakika daha veriyorum. Gelin o sırada da size ayarlayalım. Kalp krizi. Kamerada görünmesin orada çekerken diye buraya yığdığım bulaşıklar. Ay bu niye bu kadar ağır? Başarılı bence. Bu olabilir gerçekten kullanımı. Bedava buhar maskesi. <laughs> Z kuşağı yemek yapıyor. Bu da bir burada dursun. Şuna salçayı yapalım. Terledim. <laughs> Tereyağı bulamadım da. Ama Toblerone buldum. Abi tereyağı yok. <laughs> Siz de benim gibi şey misiniz? Yemek hazır olana kadar zaten karnı doyanlardan. Kahvaltılık tereyağı buldum. Şu kadar. Büyük fark yaratacağına inanıyorum. Şimdi bunu katacağım. Evet. Vallahi hiç şey yapmıyorum bu arada. Tamamen gerçekten göz kararım. Bu göz kararı nasıl bir şey ya diyordum. Büyüdükçe bende de oldu valla böyle. Yani içimden ne kadar geliyorsa. Şimdi şunu da dökeceğim. Ben şöyle bir şey karıştırmaktan var ya nefret ediyorum, nefret. Kolum ağrıyor. <laughs> Bizim yemekhanenin salçalı makarnasına benzedi. Dalga geçersen öyle olur.
Ya bu biraz böyle yalandan salçalı oldu ya. İşte yemekhane makarnası oldu. Biraz daha mı katsam şöyle? Bari bir şey yapıyoruz, tam yapalım. Az bir kapı pencere. Dışarısı ne soğuk ya. Tamam yeter. Hayatımda yediğim en iyi makarna. Bir tık daha tuzlu olabilirmiş gerçekten. O ben çok tuzlu sevdiğim için ama. Neyse bunu tavukla şimdi kapatacağız. Makarnamız hazır. Bunu şöyle alıyorum. Asıl zorlu kısma geldik. Hazır mısınız? Sıvı yağ. <laughs> Ben ilk adım her zaman tencereye sıvı yağ dökmek. İzlediğim videoda yarısını katıyordu ama ben tamını katacağım. Sanki yarım az olur gibi. Ama o gerçi bir tanesiyle yapıyordu. Ben şimdi iki tane yapacağım ya. Nane yok mu? Ha. Bunları katacağız. Şununla karıştırsam bir şey olur mu? Durun ben bir anneme bağlanayım bir dakika. Bir şey olmaz, hatta daha güzel olur dedi. O yüzden şu kapakları acayip acayip üretmeyin ya. Tamam ya. Ben bu işi başaracağım. Ya biraz kızsın mı? Kızsın. Çok fazla Ceyda Kasabalı izlemişimdir. Bismillah. Kolum ağrıyor. Bakın size göstereyim. Bakın. Şu anda böyle. Köri ekleyince rengi çok güzel olacak. Baharatlarımı alıyorum yavaştan. Daha da 1,5-2 yıl falan yemek yapmam herhalde. Sularını salmasına fırsat vermeden falan filan öyle bir şeyler yazıyordu. Yani onlar ne demek bilmiyorum. Şu an bayağı bir <laughs> suyunu saldı. Tekrar o suyu çekecek şimdi herhalde. Ben öyle anladım. Çekmezse sıkıntı. Neyse musluğa dökelim. Ay bir koktu ama o tavuk kokusu geldi. Sanki bu suyu çekmiyor da daha çok salıyor gibi. Ne çıkar bana ayrılık varsa yarın. Anne, bu suyu saldı, geri çekecek mi acaba?
Tavuk mu? Tabii.
Ha iyi.
Tabii tabii, bu salar sonra çeker.
Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Suyu çekmiyor ya. Ha.
Bu suyu saldıkça bir küçüldü. Abi yok, suyu çekmiyor. <laughs> Hayır. Neyse bari beklerken ben de masayı kurayım. Hala suyunu çekmemesi. İnanmayacaksınız ama suyunu çekti. İyi sarı oldu. Birazcık tuz. Bolca nane. Birazcık kekik. Ben yaptım. Ben. Evet. Bu videoda bu kadardı. Her şeyden content çıkarmak. Hadi şimdi biz bunları yiyeceğiz. Görüşürüz.